Bana bir swap abi.
Banladım kanka.
Yasuo'mu göstereyim.
Tahm Kench sene yapıyoruz mu şimdi?
Aynen biz. Mert'im izin var mı Tahm Kench sen oynayab oynayabiliyor muyum?
Şimdi tapta Yasuo'yu
Bence yok.
Yok diyor Hakan.
Abi izin yok mu? Sorun mu yok? Amına koyayım.
Oğlum adam skin almış. Mert bir denesin lan. Tahm Kench skin'i almış.
Tamam.
İzin verdi babamız amına koyayım. Tamam.
Abi bak ben çok sinir oluyorum bu Mert'e bugün.
canım Yasuo çekiyor. Ve hatta canım ne çekiyor biliyor musunuz
<laughs>
Sağ olasın Mert.
abi? Sadece Yasuo oynamak geliyor içimden böyle. Bir yirmi oyun üst üste Yasuo oynayıp Yasuo'yu masterlamak.
Hakan. Yok ne?
Yasuo Diana kombosu.
Yasuo. <laughs> Mert yazdım okudun mu?
Kombo geldi.
Aha.
Tamam.
A- abi Yasuo Diana Wukong kombosu.
<laughs> Bu Kong mu ama Yasuo?
Şaka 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 oryanı kombosu.
Wukong kombosu.
<laughs> Bu Kong. Bu Kong'a da skin bir şeyler gelmişti sanki ya.
Bunu bir ben de alayım ben.
Gelmedi mi? Abi şu an
Bunlar çok oynuyorlar ha ormanda.
Hı hı.
karşıya göre analiz yapacağız. Teemo mu Yasuo mu diye. Bu analizimiz nasıl oluyor biliyor musunuz? Mesela şimdi Xin Zhao'yu gördük ya. üç tane vurması gerekiyorsa bu çarın, Teemo ile Q atsak beni zıplatamayabilir. Hani böyle düşünüyorum. Mantıklı mı? Değil. Teemo boktan bir şampiyon olduğunu kabul etsek ve Yasuo ile devam mı etsek acaba? Bir anda
Abi şu, şu Tahm Kench skill'inin güzelliğine bak. Aa!
Abi şimdi ben Swain alırsam karşıya Sylas gelecek ve ölümsüz olacak gibi geldi bana.
ne alaka ki Sylas?
Hala counterlıyor ya Swain'i.
Ulti alıyor.
Ha.
Risk alalım mı?
Diyor baba.
Beyler istiyor musunuz?
Alma alma.
Diana kombosu mu Yasuo?
Abi daha Diana Yasuo kombosu.
Bakın arkadaşlar, bize bence A D lazım. Ama Garen alıyor herif. Garen'e karşı Yasuo olmaz. Bunu Yasuo main'ler bilir. Garen Yasuo'yu yeniyor. Teemo'yu da yener Garen bu arada.
Nasıl yener lan?
Yeniyor abi ya.
Yener. Üstüme koşacak oğlum adam. Aldı da.
Her maç her maç Garen alalım.
Abi şu an Yasuo da alsak, Teemo da alsak ikisi de de motor olacağız arkadaşlar.
Abi.
O yüzden Camille'i çıkartalım ortaya diyorum. Karabela hoş geldin. Aa, Camille'i banlamış. Adam Garen alıp Camille banlamış yala.
Garen şey sandı, Tahm Kench top sandı kanka.
O zaman Jax alalım abi. Yeni skinle. Yani bu oylamada yoktu ama skinimiz olduğu için aldım bunu chat. Renk paketi yapsak mı? Yapmayalım. Bu boktan Project Jax'ı oynayalım abi o zaman. Bu boktan skinle.
Abi sıvışma girsin herkes. Herkes ürünlerden sıvışma girsin abi. Herkes.
Ben girdim.
Ben giremem.
Kesin mi?
Evet evet sıvışma gir abi.
Ne bileyim.
O olmazsa ayvayı yedik.
Mert ne aldın?
Kumpir söyledim.
Tamam, böyle yaptım. Lethal tempo sıvışma. Bu arada bu Jax'ın skin'i sarmadı abi.
Tabii söylüyorsun.
Boktan duruyor şey olarak, fan art olarak ama oyun içinde güzel olabilir.
Voley bir.
Hak G G neden açıyorsun o zaman oylama? Harvix canım kardeşim bak. Adam Ignite Garen aldığı için Teemo'yu da Yasuo'yu da hard counter'lıyor.
Katılıyorum ben Kaan'a.
Bu yüzden almıyoruz. Şimdi alsam da sıfır beş oynardım.
O yüzden almadım.
Ben Teemo Counter'ın nasıl olduğunu çözemedim o çarın.
Stride Breaker kasıp aynen mesela sen Q atıyorsun Teemo'yla, W basıyor, blind yemiyor.
W Max'te bayağı rahat oynarsın.
Ya da ya kısa sürüyor süresi işte, yani sıfır nokta yirmi saniye falan yiyor, anladın mı?
Yemiyor mu? Ha, anladım.
Abi skinime bakın la.
Bayağı güzel Hakan.
Evet. Oğlum çok büyük gibi lan bu, anlamadım.
Ama bir dahaki oyunlarda Yasuo ve şeyi çıkaracağım, Teemo'yu. Sadece bu oyun opsiyon yoktu. Karşıya O T P Garen geldi abi. E Jax'ı da yeniyor Garen.
Ben ilk önce bot alacağım ama.
Abi ama skin.
Aynen, ilk base cooldown botu.
Hı hı.
Ama Tennis'i de alabilirsin bu oyun. Ama ben cooldown'u daha çok seviyorum. Q flash.
Beni kesin yeniyor mu ya Jax'ı? Jax'la biraz direnirmişim gibi hissettim.
Mert abi.
Kanka adam O T P ya. Nick'i Garen adamın koyun.
Evet.
Kaç milyon garanti bu? Gördük mü onu?
Hüso yemek yiyorum dur.
Milyonuna bakmadım kaç milyon.
Valla.
Ben Fransızca biliyorum. Acısız Garen olmaz kanka adamın nick'i.
Kanka İngilizce yazmış ki pain'i zaten. Fransızca'da da mı pain, pain demek?
<laughs> Geri zekalı Hakan ben İnandım ya.
Bilmem.
Adam yedi milyon mu? Baksanız Allah aşkına, yedi milyonsa bir rekor olur yani.
Nasıl bakacağız lan?
yedi milyonsa gerçek hayatta da Beyblade gibi dönüyordur bu a**ına koyayım. Kanka bunu alsana. Dördüncüyü vurmadığı sürece hiç sıkıntı yok.
Oğlum Garen bir E attı.
İki oluyorlar ha.
Sadece tek E'sine yarı can kaldık ya.
Jackson nereden başladı? E, Zinzan nereden başladığını gördük mü ya?
Bot bir iş atmadı.
Ben şuna bir tane vursana sağdakine.
Top lane geç geldi mi?
O normal zamanda geldi bence.
Bota petleyeceğim Kaan'ım.
Ben bütün lane'i itiyorum ya.
Ona göre ward'ını at. Tamam ben söylüyorum bak sana. İlk gengi sen yersin yersen. Bot
Tamam, ilk
O wave
lane'e gidiyorum.
gank'i yememek için burayı hızlıca itip
mesela.
Mert, adamlar resetledi, slow pushlayacak adamlara.
ward atalım sağa sola.
Eğer şey olmazsa.
River'da ward var, sadece lane'den gelebiliriz. Mert.
Tamam. Ben oraya petleyeceğim işte kanka. Bakacağız. Durum olursa gelirim.
Helal.
Garen yeniyor bu arada gerçekten de ya Jax'ı. Baksana. <laughs> Ben niye Jax aldım? Keşke almasaydık yani bu çarı.
Senin ruh blok attım, yine alamadım. <laughs> Bak.
Abi adam mesela Q attı.
Zinza burada olabilir.
Geliyorum oraya. Zinza da orada. Ben de yürüyorum.
Jax'ın şeyin Garen'in Flash Ignite yok.
Dur bakayım, flash atacağım ona.
Flash'ı yok.
Yok yok yok, atmayacağım.
Tamam.
Helal.
Kai'Sa kaçtı yukarıda.
Benim ölüşe bak ya.
Kan a, am, aa.
Wave'i bırak wave'i.
Garen'in beni dövememesi için nasıl bir build yapmalıyım ya?
Tamam.
Böyle bir build var mı Garen'e vurdurmayan?
Buradan acil uzamamız lazım. Leona geliyor. Zinza nerede?
Wave'e dokunma oğlum, niye vuruyorsun?
Zinza tapta.
Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Topta değil bitti abi.
Bir de yürümüş.
Nasıl yapacağım?
Mert taşır bu oyunu. Mert'e bırakın.
Kaçtım gibi galiba ben. Kaçtım. Güzel.
T- Tier oynuyor bu.
Berbat.
Leona, Xin Zhao no flash. Abi adamlar nasıl bir all-in yaptı lan?
Yes'te öndeyiz abi. Bunu korusak, adamla çok kapışmasak da olur gibi.
Leona sana şurada E atmaya çalıştı. Kan.
Flash'ı yok Jax'in şeyin.
Level ikide.
Xin Zhao'nun.
Baba kaçtı.
Bu adamlar şimdi şeyleri alabilir, değil mi? Ben W mu atıyordum lan?
Evet.
Yok.
Adam altı oldu ya.
Tamam abi eyvallah.
Jungle'sın.
Mahvolmuş
Güzel.
E,
eldivenle yenebilir miyiz
Atsın.
freeze'liyor.
Garen'i?
Atsın atsın bir şey olmaz tamam.
Benim daha T P'm var.
Kaan, adamlar burada kanka, haberin olsun.
Alacağım.
E basmadım.
Ben saldım onları. Onları saldım maalesef. Push yok hiç kimsede. Adamın jungle'ını döneceğim.
Sonra
Eyvah ya. Cannon kaçtı. Bu da kaçtı kanka.
Ya bu tarz freeze'ler kötü aslında kendisi
Minyonlar çok kaçıyor.
Drake'e
için.
Bir de geliyorlar. Dur Mert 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 dur dur. Bot wave'i catchlemiyorlar hala adamlar. Ay minion kay.
ben Drake'i alacağım bu arada.
Tamam. Biz gel.
alabilirsin. Da bekle yani.
Bot free benim. Ben güçlüyüm oğlum. Sıkıntı yok. Ka- ya kaçarım yani.
Tamam.
Zamanım var.
Ben gidiyorum. Mert'e yardım edeceğim.
Tamam. Beni öldüremezler.
Benim de bir gitmem lazım gibi ya.
Ben beşim altı olayım.
Ruined King ilk item'ı kasarsam sıkıntı bir duruma düşebiliriz ama kasacağım galiba. Bir tane de bot alalım, hızlı yürüyelim lane'e. Garen ilk item attack speed botu kasar zaten.
Hmm.
Ne kasıyoruz?
Bota yok.
Bak, Ruined King ve Iceborne Gauntlet kasacağım harbiden.
Adam yok. X'in nerede bilmiyorum.
Kaan, o Garen'i keser miyiz gelsem? Ben yani sadece stun atabilirim.
Ben gerideyim Hakan.
E, Çok fazla damage çıkartamayabilirim.
Bence kesemeyiz. Late game'e böyle kassak daha iyi olabilir.
altı olacağım gerçi ama böyle hani tamam.
Pushlamayalım ya.
X'in meha top.
Ben bir bakacağım oraya. Ward koyacağım ya.
Kanka adamı dövdüm bayağı.
Yemem var.
Mert ward varmış.
Ben rahat oynuyorum.
Gördü mü?
Yok.
Senin ultin var
Abi son
Ben şurada
aslında.
otuz yayındır dikkat ettim.
bekleyeceğim. Flash'ı var mı onun?
Var.
Atılan hiçbir vardı bir kez bile olsun pinglemedin.
Ben M R Sunfire'ı mı alsam ya?
Onun gold verdiğini bilmiyor olabilir
Atılan hiçbir ward'u
Tamam, o sana girerse oynayalım
misin? Çok gold
olabilirim.
kanka.
vermiyor am.
Olabilirim.
Tamam bota artık dive'leyebiliriz.
Ward.
Hakan abi altı.
Ward olabilir mi ne ya?
Lan şuradaki plate ne yok.
Mert bence bu adama yani bana gireceğini düşünmüyorum.
Denemeyeceksek döneceğim. Tamam, dönüyorum.
Geldim abi zıpla. İçeri istiyorsan abi. Zıpla zıpla.
Bence bir wave daha bekleyeceğim kanka ya.
Tamam, bekle o zaman. Belki at...
Ben atayım ilk önce skill.
Aynen senin girmen lazım.
Hazır mısın?
Ben hazırım. Ama
So ulti yok mu, bir şey yok mu? Nasıl dive atıyoruz oğlum biz?
Devamını getirin. Devamını getirin.
Bir kanatını.
helal lan.
Devamını getirin ben abi, sen al.
Base atıyorum.
Tamam, plate aldık.
Ultisi var mı bu eninin?
Kan araba var. Bilmiyorum var mı Yusuf?
Gelmiştir, gelmiştir.
Oğlum bu Garen benim base'imi bozar. O yüzden ben gidemem base'e.
Gelse de keserim ben bunu şuraya yürürse.
Base'e gitmeyerek Erik avlayalım.
Abi el alışkanlığı W verip duruyorum sürekli ya.
Şuradan ward attı ya yeni. Üstünden üstünden yürürsek geri çıkar adam.
Vur vur Hakan bota vur.
Plate kasamaz fazla.
Bunları alacağım.
Kovalayın baba, kovalayın. Base'e kadar gelin.
Bota vuracağız.
Bu ne abi?
Orada sakın bir şey yapmayın.
Şimdi base teleport yapabiliriz.
Bu ciddi mi yani bu olanlar şu an?
Ya da yapmayalım.
Flash'ı yok Ene'nin. <clears throat> Bir de bu sırada Kaan sana da çıkabilirler. üç kişi yani bu herifler.
T P'm var.
Haberin olsun.
Adamlar lane'i bıraktı. Kuleyi bıraktı. Bir şey yapacak bir şey yok.
Yani ilginç yani, ben anlamadım. Ama orada Enni'nin ölmesi lazımdı ya en azından.
Buraya bakabilir miyiz?
Benim T P'm var.
Hakan çok tank oldu.
Ultim olsa oradan iki kişiyi öldürürdüm Hüso ya. Ultim yoktu.
Eyvah! Kanka tapa tapa yardım.
T P'm var. T P'm var. T P'm var.
Geldim geldim geldim.
Sakin ol abi. T P'm var.
Hakan'ın da var.
Ben yürüyorum. Ben yürüyorum tapa.
üç kişi atın atın at at ama şimdi.
Attım. Oyna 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 oyna.
Attım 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 attım.
Zinza zinza zinza.
Nixin Nixin Nixin.
<laughs> Adamlar ne oluyor da?
Anıma yamuk mu yapıyorsunuz amına koyduğumun çocukları sizi?
<laughs> Çok güzel teleport abi.
Hakan buraya da gelsene.
Abi bayağı önemli.
Ee, ben A D C'yim biliyorsun değil mi yani?
Ama Hakan support değil arkadaşlar ha. Aynen.
Tamam gel sen al bir tanesini bunların.
<laughs> Ne alaka? Bana ne faydası var bunun
Özcan o
He?
kral?
hediye veriyor.
E, bebelere biberon tarzı düşün kanka.
Ben base atıyorum burada.
Leon hala taptaymış lan.
Kaan baitlesene onları, savaşalım tapta. Furkan sen laning yap.
Bir sıkıntı yok kanka.
Git git yakalan yakalan kanka. Tamam ben base atıyorum ha Kaan. Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ne yapıyorsun amına koyayım kral?
Adam aptal kanka.
Şizofren tilt oldu.
O T P Garen'in oyununu mahvettik biraz ama bak. Güzel oldu.
Bu arada hemen base atıp Drake'e de bakabiliriz. Hüso sana yürüsem ultim var mı?
Gel abi gel gel.
Şimdi base abi. Ruined King, Armor, Tapa
Ha, ben it. İstediğin zaman gelirim.
Zinza
teleport
Kayısı'yı tutuyorum
burada.
abi.
şu an.
Tamam itip gel.
Hakan ki
Laning yapın.
Ha şu plate'i ver bari.
Geldim geldim, korkma kaçma, yemem var.
<clears throat>
Biraz da Q verelim ya.
Aldım plate'i.
Q da lazım oluyor bence.
Char çok güçlüymüş ya.
A, T P geldi Furkan arkanıza.
Tamam ben.
Ben kuleye vuracağım abi. Siz yapacak bir şeyim yok.
İnanılmaz.
Ultim de yok.
Hakan var mı?
Yapacak bir şey yok.
Hemen bir adamların ormana ziyaret. Madem botta herif.
Ne oynadım be? Ananı satayım.
Helal lan.
Hakan çabala kanka.
Hakan heal yok maalesef.
Çabala Hakan çabala. Sen ben iki kişiyiz a**ına koyayım, vurun.
Abi Hüso'nun da yürümeyesi tuttu koyayım uzun
Blue daha iyi olur ya.
Abi
fight'a ya.
Ben taptayken
Valla.
ultim yoktu, bir şey yapamadım.
tapa dive atarken Hüseyin yürür, botta öldürür takımı. Ben bottayken Hüseyin middeki plate almaya vurur.
Alıyor ama kuleyi, güzel olur.
Ama mid, mid
Alsa.
Alıyorsa güzel.
kule... Aa, Garen tutmaya geldi.
Ne
Şimdi de
Falan güzel.
alıyorum
Interesting
topu bıraktılar.
Furkan?
play ya valla.
Iceborne mu alıyorum?
Aynen.
Iceborne'u ben alacağım.
Iceborne Hüseyin.
Almayayım mı?
Ne oluyor?
Yok yok sen değil.
Ne alaka? <laughs> O ne alaka kanka?
Bir tane alınmıyor mu?
Arkadaşlar ben çıtırdan geri düşüyorum ama hani bak level olarak falan. Yo.
Evet Hakan'ı aşağı. Hakan işte bir de gel bir de gel.
Kai'Sa'ya göre.
Iceborne almayayım mı ben şimdi yani?
Abi şurada biri gelsin valla söveceğim.
Abi almak istiyorsan al. Ice- Frozen Heart'tan mı karıştırıyorsun acaba Kaan
Abi.
Yok,
Hayır hayır.
sen?
Düz Iceborne.
geçeceksin sen Hakan'a söyle base'den botu yürü.
Bilmiyorum, ben alacağım onu.
Slow atan. Frozen Heart'la karıştırmıyorum.
Geliyorum.
Şimdi Garen'i yakalayayım diye.
Abi plate'li kule aldım işte erken geldiğim için buraya.
Oğlum ondan bahsediyorum.
Iceborne'la slow atmıyor muyuz yüzde yirmi?
Benim char vurmuyor mu kuleye?
Arkadaşlar bütün jungle'ımı döneceğim.
Abi sen daha yolun yarısındaydın. Bak dakika on dört oldu.
Sözümü bitireyim. Bütün jungle'ı döneceğim.
Dakika on dörtteki kapanıyor.
Lütfen.
Tamam konuş çok önemli değil.
Duydunuz bak mid lane.
Konuş sadece.
<laughs>
Böyle neyi sinirler oluyor biliyor musun Hakan? Savunma yapınca. My bad desen hiçbir sıkıntı olmayacak.
My bad abi.
Heh.
Iceborne'la Garen'in
<laughs>
Dakika on dörtteki tower'ı aldığım için my bad.
phase rush'ını ve hızlı koşmasını durdurabilir miyim?
Oğlum senin am***arım bak Hüso.
<laughs>
Bak abi bu Hüso iyice yobaz bir adama dönüştü ya da gerçeği ortaya çıkmaya başladı ya.
Kanka. Oğlum Kaan var, ben varım.
Abi ne yaptım? Dakika on dörtte geliyordu.
Sen varsın.
Tower'ı aldım sövüyorsun bana abi.
Hüso ne yaptı?
Oğlum sövdüğüm şey durduk yere lane'ini bırakıp bota yürümen hiçbir şey demeden. Ben durduk yere lane'imi bırakıp senin mid'e gelip minyona vurmaya
En iyi alırım diye yürüdüm.
Abi geçmişi konuşmanın bir anlamı yok.
başlasam ne olur?
Tamam, bir de yardım lazım diye.
Zamanı geri yön döndürebilir miyiz? Koyduklarım.
Bir de tutmak lazım.
Anlatın bana.
Döndüremeyiz Mert'im. Ne kadar da akıllısın.
Döndüremeyiz. O zaman geleceği konuşun da gelin yardım edin bana hadi.
Mert'e giriyorlar.
Ben giriyorum
Geleceği
Gel bana gel.
onlara oğlum.
konuşuyorum.
Yeni ulti attı.
Abi yok. Eni grup olup duruyor ya. Vallahi.
Garen oradayken kuleye vuralım.
Tamam sorun yok. Bir kişiyi de bile öldüremedik mi orada ya?
Xin Zhao Kai'Sa flash attılar.
Ben öldüreceğim şimdi abi.
Xin Zhao Kai'Sa no flash. Ben fight'a bayağı uzaktan oynayacağım artık.
Geldi adam ya. Bu adam hemen geliveriyor valla.
Baydım yani.
Vallahi Furkan'ım niye böyle oluyor anlamadım.
Bana kayabilirler.
Ben de çok güçlüyüm ama adamlar giriyor bana.
Rift mi alıyorlar? Evet.
Evet evet sen dikkat et.
Evet.
Evet.
Oynayamayız.
Evet.
Hüso Raptor yerine gelebilir oraya.
Ne oluyor Mert? Ne oluyor? Bu Mert kudurdu.
Kanka Hüseyin'le Hakan tartışıyor. Mallık yaparak onları şey yapmaya çalışıyorum.
N A Cannon.
Bak Iceborne olsa sanki adam böyle hızlıca kaçamayabilir. Slow atarız diye düşündüm. Bir de chatten biri yazdı zaten. Sordum, dedim ki Garen'i dövmek için Jax'la ne kasayım? Iceborne kas abi dedi. Benim de kafama oturdu. Slow atacağız yani.
Tapa çıkıyorum ben.
Yakaladık mı
Canım kardeşim.
Her e, ruhlara oynayalım.
bırakmayacağız. Gel.
Neylere? Bak bak oğlum bak, bunların bunları yapamaması lazım. Yakalayın şunu ya.
Bende teleport var.
Kanka yakala vallahi gözünü seveyim Hakan.
Hüso ward varsa at yere.
Bu, bu nedir ya?
Ee.
Kurtarma teleportu. Al farmları al abi o zaman, ne yapalım?
Abi leş neyse ya.
Hayır, kurtarma teleportu bu kötü değil ki.
Yani adamın attığı harekete bak kanka, görüyor musunuz değil mi?
Kurtarma teleportu attım, verdim.
Tower'ı da alırım ben, tanklarım tower'ı. Tamam. Ben buraya ulti atacağım ya.
Yatma da normal yürü kanka. Yatmana gerek yok. Bizi yürüsen alıyoruz zaten.
Yürüyeyim. Bak on dakika on saniye var Drake'e.
Şimdi gidip alayım şu Iceborne'u ya bence.
Çıkalım Hakan. Hayır Hakan çık kankam.
Direkt, lütfen direkt. Çok önemli. Üçü direkt herkesi istiyor.
Stans da Iceborne kasıyor gerçi. Boş olabilir bu item ama.
Drake'e var mı T P Niso?
yirmi saniye bekleseniz daha iyi.
Benim var ya,
Tamam.
Ulti gelir.
ben bir base atıp şey alacağım. Item alacağım.
Üçlü harici başka bir item.
Geleceğim.
Normalde üçlü kasıyoruz abi. Bilen bilir.
Drake'e giriyorum Kaan'ım. Var mı?
Bir de T P attım.
Geldim.
İmzanın flash'ı yok ha.
Hüso Silent Int'e başladı. Gizli gizli ölüyor.
Hakan dikkat et. Sa bu tam şey ulti yiyebilirsin beni.
Ben bin iki yüz vuruyorum. Adam dokuz yüz vuruyor.
Tamam sen al onu.
Tamam tamam. Mid wave'i bitip geldim ya.
Eni falan flash atıp deneyecek.
Beni flash atacak herhalde.
Abi Ignite ulti yok Garen'in.
Adam dokuz yüz vuruyor.
Tamam, bunu kes.
Ben bin iki yüz vuruyorum. Geri zekalı Zinza.
<laughs>
Hakan gelsene mi? Tamam son Drake'i alırsak çok iyi olacak ha.
Attack speed kıtlığı oluştu. Attack speed kıtlığımız var abi char'da.
Az ölüyorum Kai'Sa.
Ben şu Garen'i tower'ı aldırtmasam nasıl olur acaba? Phase Rush var ki bunda, nasıl keseceğiz bunu?
Hakan ben
Koşuyorum buraya doğru.
Ah anasını avradını E atamadım.
cıvıttım Hakan. Sal beni.
Yakalarsın bence abi.
Leon'a E attı. Kayısı ulti attı.
Çok güzel yerde yakaladım.
Abi Xin Zhao buradaymış ya.
Ya nasıl dileniyor ya?
Koş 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 koş. Oy Hakan helal.
Xin Zhao botta çıktı abi.
Çok güzel Hakan'ım.
Hemen çıktık oradan.
Ben dönüyorum.
Kai'Sa no.
Yakalarsan seninim bebeğim.
Ben, ben bota gitmem lazım aslında.
İlginç bir build. Tamam, build'imiz saçma salak bir şey oldu arkadaşlar.
Mavi build. Mavi Jax build'i. Skin'i de mavi. Her şey mavi.
Mavi Jax build'i.
<laughs>
Sadece bir botumuz böyle. Yasuo build'i gibi oldu sanki hafif. <laughs>
Oynamak istiyordun ama içinde vardı.
En iyi arkada, en arkada. Solda, sola, sola kaç.
Attack speed kıtlığı vardı da biraz. Onu buradan aldım abi. <laughs> Iceborne olunca attack speed olmadı.
Geldim.
Şu an atmayalım. Mid wave'i alalım bir tane.
Gidiyorum ben.
Öyle atalım.
Aa
Eyvah.
Aa, bot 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 bot.
Kaan'a Kaan'a.
Koşuyorum da geçim ben biraz.
Yok yok, kestik kestik. Flash yok bunun, flash yok, flash yok, flash yok.
Buna da.
Pik pik. Çok hızlı koşuyor oğlum. Bu nasıl dönüş?
Hop. Tamam kanka, Iceborne.
Nash Nash Nash.
Iceborne devrede.
Hakan gir ona, Hakan gir ona.
Hakan ölüm.
Beni dinle Hakan gir.
Korkma korkma korkma.
Öldü bu Kai'Sa.
Cin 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 cin.
Yasuo almadım diye üzülenler build'imle mutlu oluyorlar.
Hadi Baron.
Yasuo build'li
Baron.
Gelin Neşe.
Jax. Yasuo almadık diye üzülmeyin. Build'ini yaptık abi.
Hakan'ın W niye adamlar kafası <laughs> gitti, ben oradayım hala.
Gözükmüyor ki W.
Vallahi zoru başar.
<laughs> Nasıl gözükmüyor? Skinden mi?
Son... Hayır, yarım saniye kala gözüküyor oğlum. Nereye attım gözükmüyor ki.
Öyleymiş.
Ben bilmiyordum bu infoyu.
Hakan'dan tam genç dersleri.
Öldüm.
Alamet.
İşte bu.
Oğlum Kaan adamsın lan.
Oğlum helal lan.
Oğlum
<laughs>
Kör, Baron körsü.
bu hayatta var ya değişmeyen hiçbir şey yok ya vallahi.
Baron gelince ölüyor muyum abi?
altı sene geçti.
He.
<laughs> Şunu bir satalım.
Vallahi. Ama istenmeden yapıyor ya, o çok hoşuma gidiyor kanka.
altı sene geçti kanka. altı senedir istenmeden yapıyorsa yandık kanka.
Sojin alsak mı peki bu çara? Alabiliriz. Şöyle cooldown olsun diye. Gelmiş geçmiş en saçma sikim Sonic Jax build ile beş bir oynuyoruz.
Benim speed düşecek. iki yüz golda.
<clears throat> Olursan seninim bebeğim. Olmazsa da bulunur yedeğim.
Camp'lere dönüp base atacağım.
Bak şuraya teleport atıp Kai'Sa'ya yetişmeye çalışıyorum.
Zaten Baron'un amına koyduk.
Geliyorum. Abi skinim çok güzel.
Tamam, adam yok.
Camp'lere dönüp base alacağım. Sonra Drake'e bakacağız arkadaşlar. Ölmeyin lütfen. Şu anki play'imiz budur.
Minyona bile zıplayamıyorum.
Hakan ben bir rapid, rapid fire alacağım.
Bütün takıma duyurulur.
Ben taptan ittiriyorum kardeşlerim, ona göre.
Ama biz direkt yaparken kuleye vurursan okey ya. otuz saniye geliyor direkt.
Evet, Garen'de P D var arkadaşlar.
Buraya doğru yöneliyorlar.
Leona da geliyor. Birebir yaparsak yeneriz.
Son direkt takım. Dikkat et.
Drake'i oynayacak adamlar. Garen yürüyecek mi? Yürümüyor.
Burada bir şeyler yapıyor Yusuf. Yusuf yanındayım. Helal.
Hakan ısır onu oğlum.
İyi mi bunu?
Ye ye.
İyi mi bunu?
Ya ham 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 yap.
Burayı bir salalım.
Yesene.
Oğlum Q.
Ne oğlum, flash'ını atsın öyle ye. Şu köşeye doğru tükürüyor.
Tamam.
Yarım adam uyumu.
Adam yine de yatış yani dövüyoruz ama kaçıyor.
Hakan bir Q ultiyle ye bir kere de ya.
Kanka
Uzaktan dinlemece. Anladın?
yaparız.
Öyle oluyor mu?
Oluyor da Hakan hiç yap.
Oluyor tabii oğlum. Ben yapıyorum oğlum ya. Ne demek hiç yapmıyor ya?
Ben görmedim. Bak Mert bile görmemişliği yapıyor.
Sen görmedin diye yapmıyor mu oluyor yani?
Ama Mert de görmemiş kanka.
Sen görmüyorsun diye ben uyumuyor muyum? Kodum. Mantığa bak.
Sen niye bugün agresifsin? İshalçe.
İshal olduğu için olabilir ya.
Vallahi dün Mert, bugün Hakan.
Hakan İshal mı olmuş?
Evet kanka.
Aynen ishal oldum kanka.
Bulaşıcı hastalığın bulaşıyor hepimize.
Abi ben evden çıkmıyorum.
Sen dalga geçersen benimle böyle olur.
Bunlar beni kesebileceğini sanıyor ama onlara bir ders vereceğim ben, merak etmeyin.
Slow'lu.
Gir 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 gir.
Koş koş koş.
Amına koyduklarım.
Allah!
Nereye giriyoruz oğlum? Ne yapıyorsunuz ya?
Devam verdim.
Devam devam kanka her yere.
Slow atıyoruz tüm dünyaya, helal.
Devam devam.
Korkmayın korkmayın, devam.
Devam. Çok iyi abi.
Uuu.
Görüşürüz. Siz öldün. Harika.
Hüso'nun ölmesi çok iyi oldu bu arada.
Peki bu Mert konuşmanın vakti geldi mi peki Mert'im?
Evet abi geldi, bence de vakti geldi.
Neyi konuşuyoruz?
Hüso'nun level iki üçte ölme döngüsü.
Hüso sinirli tilt oldu.
Sonra neden sinirlendin? Stans ne güzel iyi oynuyor.
Yo.
Hüseyin yaptık ne güzel.
Sinirlenmedim.
Diana voley bir kombosu.
<laughs>
Bakın mükemmel bir atlayış geliyor. Hop.
Hüso.
Oliver Dyna kombosu.
Takım kusursuz oynuyor.
Kusursuz bir
<chuckles>
<laughs> O
<laughs>
Takım kusursuz.
çocuk bir içi.
Kimse hata yapmıyor. Ben hariç.
Kusursuz bir takım arkadaşlar bu.
Takım kusursuz.
Artı yirmi bir puan.
Hüseyin hariç herkes çok iyi oynuyor.
Bu takımdaki her oyuncu inanılmaz.
Bugün ama herkes güzel oynuyor.
Ya şu otuz yayındır
Hüseyin hariç.
Hüseyin hariç herkes çok iyi oynuyor.
adamın dikkat ettiği, biri ward attığı zaman ward'un yerini pinklemiyorum ya. Zaten biri benim yanımda ward atıyorsa haritada orada kırmızı işaret çıkıyor. Burada ward var diye. Ben niye pinkliyorum onu anlamadım.
Sen pinkleyince çıkmıyor mu?